Organizasyon Güvenliği 12. Bölüm Diğer Toplumsal Olaylar ve benzeri durumlarda faaliyet ve benzeri faaliyetler. İnsan sosyal bir varlık olarak toplum halinde yaşar. Toplum halinde yaşayabilmek için ise çeşitli kurallara ihtiyaç duyar. Bu kurallara sosyal düzen kuralları denir. Bu kuralların en önemlisi hukuk kurallarıdır. Düzen sağlandıktan sonra toplumun ayakta durabilmesi ve sosyal hayatın devamı için çeşitli yasal organizasyonların bulunması gerekir. Legal olan sosyal organizasyonların en önemli özelliği bireylerin özgür iradeleriyle bu gruplara katılmaları ve organizasyon içindeki normlara bağlı olmalarıdır. Legal organizasyonlar eğitim, spor, kültür, ekonomi, politika, sanat gibi alanlarda var olan oluşumlardır. Organizasyonel yapıların sosyal yaşam içerisindeki fonksiyonu birey davranışlarını sosyalize etmesidir. Organizasyon içerisinde bireyleri birbirine bağlayan amaçlar, hiyerarşik ilişkiler vardır. Organizasyonlardaki hedefler birey davranışlarını kolektif olarak rasyonel kılar. Organizasyon içerisinde bireylerin farklı sorumlulukları ve görevleri vardır. Bir bütün olan organizasyonun parçaları olan bireylerin benzer veya ortak menfaat, amaç, ideolojileri ve diğer değerleri vardır. Organizasyon içerisinde bireylerin farklı görevleri ve statüleri vardır. Bu görev ve statüler bazen sabitken çoğu zaman değildir. Birey görev ve sorumluluklarını yerine getirdikçe ilerlemekte ve statüsü iyileşmektedir. Siyasi nitelikteki toplumsal olayların, toplantı ve gösterilerin yasal olanlarının güvenli bir şekilde yapılması ve yine yasal sınırlar içerisinde yapılacak olan protesto gösteren güvenli bir şekilde yapılması kolluğun görevidir. Bunun yanında bu toplumsal olayların yasal olmayan şekilde geliştiği veya gelişeceği durumlarda ise engel olunması ve kamu düzenli güvenliğinin ve düzenin sağlanması da kolluğun görev ve yetkisine dahildir. Diğer toplumsal olaylar, organizasyonlar, maçlar, resmi törenler, devlet büyüklerini karşılama, bayram, nişan, düğün, cenaze ve siyasi partilerin faaliyetleri bakımından da kolluğun yetki ve görevleri bulunmaktadır. Bu bölümde bu toplumsal olaylar ve bu olaylar bakımından kolluğun yetki ve görevlerini anlatmaya çalışacağız arkadaşlar. Organizasyonlar. Organizasyonlardan kasıt konserler, sahne gösterileri ve benzeri etkinliklerdir. Konserler sanatçıların müzik eserlerini bir topluluk önünde çalması veya söylemesi ve sürekli gürültü olarak tanımlanmaktadır. Konserler geniş halk kitlelerinin katıldığı ve her an kontrolün kaybedilebileceği toplantılardır. Bunun yanında tiyatro gösterileri de aynı niteliktedir. Toplantı, konferans, seminer ve sempozyumlar da bu çerçevede değerlendirilebilir. Bu konser, toplantı, konferans ve sempozyumların organize eden kişi ya da kurumlar bulunmaktadır. Çoğunlukla bunu organizasyon firmaları üstlenmektedir. Organizatörlerin bu tür toplantılarda güvenliğin sağlanması bakımından sorumluluğu bulunmaktadır. Konser, sempozyum veya konferansın nitelik veya konusunun ve katılımcıların hassasiyetlerinden kaynaklanan durumlarda kolluk güçleri gerekli gördüğü zaman önlem alabilmektedir. Konserler, sahne gösterileri, toplantı, konferans, seminer ve sempozyumların güvenliği asıl olarak organizatörler tarafından özel güvenlik firmaları ile anlaşılarak sağlanmaktadır. Fakat bu durum kolluğun önlem almasına engel değildir. İçişleri Bakanlığı'nın 12 Mayıs 2002 tarihli ve 82 nolu sahne gösterilerinde güvenlik tedbirleri hakkında genelgesi, polisin ve organizasyonu düzenleyenin görev ve sorumlulukları belirtilmiştir. Buna göre 3201 sayılı Emniyet Teşkilatı Kanunu ve 5442 sayılı İl İdaresi Kanunu, ülkenin genel emniyet ve asayişinin sağlanması, il ve ilçe sınırları içerisinde suç işlenmesinin önlenmesi, huzur ve güvenin sağlanması, kamu düzen ve güvenliğin korunması görevinin genel kolluk teşkilatları yanında özel kolluk tarafından da yerine getirilmesine imkan sağlamaktadır. Sahne gösterileri sanatsal olduğu kadar ticari bir faaliyettir. Bu tür organizasyonlarda güvenliğin sağlanması sahne gösterilerini düzenleyen organizatörlerle özel kurum ve kuruluşlar tarafından dikkate alınması gerekir. Yakın ve özel koruma hizmetinin koşulları Emniyet Genel Müdürlüğü Koruma Hizmetleri Yönetmeliğinde detaylı olarak düzenlenmiş olduğu için sahne gösterilerinde sanatçılara genel kolluk tarafından yakın ve özel koruma hizmeti sunulmasının hukuki gerekçesi bulunmamaktadır. Özellikle sahne gösterilerinin yapıldığı mekanların girişinde seyircilerin oturma yerlerinde, sahne çevresinde seyirci güvenliği ve sanatçı korumalığı yapmak üzere çok sayıda genel kolluk personeli görevlendirildiği bilinmektedir. Ancak bu görev esasında zorunlu olarak seyircilerle muhatap olunduğu, sanatçılarla iletişime geçmeye çalışan kişilerin ve bazen de sanatçıların hakaretlerine maruz kalındığı yazılı veya görüntülü basın haberlerine kadar yansımış. Bu durum genel kolluk teşkilatlarının halkla ilişkilerinin olumsuz yönde etkilenmesine ve bu teşkilatların yıpranmasına neden olmuştur. Genel kolluk kuvvetlerinin genel güvenliği sağlama görevi niteliğinde bulunmayan bir ticari faaliyet nedeniyle özel tedbirler almak için tüm kolluk personeli seferber edilmesi bu nedenle güvenlik tedbirlerinin aksatılması kabul edilebilir bir uygulama olarak değerlendirilmemektedir. Bu nedenle genel kolluğun ticari faaliyetlerde görevlendirilmemesi, asli görevlerini ifa etmesi amacıyla şu tedbirlerin alınması gerekli görülmüştür. Genel kolluk kuvvetleri genel güvenliğin sağlanması görevini sahne gösterisinin yapılacağı yer etrafında sürdürecek, ancak konusu suç teşkil eden bir olayın meydana gelmesi veya organizatörler tarafından görevlendirilen personel tarafından önlenemeyecek olayların meydana gelmesi durumunda olaya müdahale edecektir. Sahne gösterilerinin siyasi ve ideolojik propagandaya dönüşmesi ihtimali göz önünde bulundurulacak. Bu amaçla genel kolluğun alacağı tedbirler saklı tutulacaktır. Zorunlu haller dışında konserlerde genel kolluk kuvvetleri aktif görev almayacak, özel koruma hizmeti verilmeyecektir. Organizatörler gösteri öncesi, esnası ve sonrasına yönelik olarak gösterinin yapılacağı tesiste her türlü güvenlik tedbirinin, düzenin ve tertibin alınmasından ve görevlendirilecek kişilerin temininden sorumlu olacaktır. Gösterinin yapılacağı tesiste güvenlikle ilgili metal arama dedektörü, kapalı devre kamera sistemi, X-ray cihazı ve güvenlik bariyeri gibi fiziki, mekanik, elektronik her türlü tedbirlerin alınması sağlanacak. Genel kolluk teşkilatları tarafından mahallinde belirlenecek güvenlik standartını taşımayan Sertifikalandırılmamış tesislerde sahne gösterisi yapılmasına izin verilmeyecektir. Kapalı devre kamera görüntüleri kaydedilecek. Kasetlerin 30 gün süreyle muhafaza edilmesi sağlanacak. Bu süre içinde Cumhuriyet Savcılığı'nın ve Genel Kolluk Teşkilatı'nın ihtiyaç duyacağı görüntülerin kaydını içeren kasetler incelenebilecektir. Gösterinin yapılacağı yer, zaman ve alınacak güvenlik tedbirleriyle görevlendirilen kişilerin kimlikleri en az 3 gün önceden organizatörler tarafından mahallenin en büyük mülki amirine bildirilecek. Alınan tedbirlerin yeterli olmadığı hususun mahalli kolluk tarafından incelenecektir. Alınacak güvenlik tedbirleri yeterli görülmezse eksiklerin giderilmesi için yazılı olarak ikazda bulunulacak. Verilecek süre içerisinde eksikler giderilecek. Aksi halde sahne gösterisinin yapılmasına izin verilmeyecektir. Görevlendirilen personelin rahatlıkla tanınabilmesi amacıyla kollarına görevli bandajı takılacaktır. Maçlar ve spor faaliyetleri. Spor müsabakaları da kitlelerin ilgi gösterdiği ve yoğun kalabalıkların toplandığı toplumsal olaylardır. Futbol maçları, basketbol maçları, voleybol maçları, handbol maçları, boks karşılaşmaları, tenis karşılaşmaları, güreş müsabakaları, kayak yarışları ve uzak doğu spor müsabakaları da seyirci toplayan ve insanların toplu olarak takip ettiği sportif faaliyet ve organizasyonlardır. Bu tür organizasyonlarda seyircinin güvenliğinin ve spor organizasyonu güvenliğinin sağlanması gerekir. Büyük seyirci kitlesinin kontrolden çıkması durumunda giderilemeyecek zararlar oluşabileceği gibi kamu düzeni de bozulacaktır. Bu bağlamda 62-22 sayılı sporda şiddet ve düzensizliğin önlenmesine dair kanun ile uyulması gereken kurallar düzenlenmiştir. Nitekim kanun amacına ilişkin birinci maddesinde bu husus açıkça düzenlenmiştir. Bu maddeye göre kanun amacı müsabaka öncesinde, esnasında veya sonrasında spor alanları ile bunların çevresinde tarafların sürekli veya geçici gruplar halinde bulundukları yerlerde veya müsabakanın yapılacağı yere gidiş ve geliş güzergahlarında şiddet ve düzensizliğin önlenmesi şeklinde belirtilmiştir. Aynı şekilde kanunun ikinci maddesinde kanunun kapsamına nelerin girdiği ifade edilmiştir. Bu kanun müsabaka öncesinde, esnasında veya sonrasında spor alanları ile bunların çevresinde tarafların sürekli veya geçici olarak gruplar halinde bulundukları yerlerde veya müsabakanın yapılacağı yere gidiş ve geliş güzergahlarında takımların kamp yaptığı yerlerde uygulanacak güvenlik önlemlerini, şike, teşvik primi ve diğer yasak fiil ve davranışları, bunlara uygulanacak yaptırımları, spor kulüplerinin, spor kulübü yöneticilerinin, sporcuların ve diğer görevlilerin, genel kolluk veya özel güvenlik görevlilerinin, hakemlerin, taraftarların, taraftar derneklerinin, taraftar temsilcilerinin, spor federasyonlarının, yazılı veya görsel ya da işitsel kitle iletişim kuruluşlarıyla mensuplarının ve diğer <clears throat> ilgili kişi ve kurumların spor müsabakalarında şiddet ve düzensizliğin önlenmesine ilişkin hususlardaki görev ve sorumluluklarını kapsamaktadır. Spor müsabakalarının güvenliği için il ve ilçe spor güvenlik kurullarının oluşturulması öngörülmüştür. Buna göre İl Spor Güvenlik Kurulu, vali veya görevlendireceği vali yardımcısı başkanlığında, belediye başkanlığı, il jandarma komutanlığı, il emniyet müdürlüğü, Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü, İl Sağlık Müdürlüğü, İl Milli Eğitim Müdürlüğü, ilgili federasyon ve amatör spor kulüpleri, federasyon, konfederasyon temsilcileri, valiliği tarafından belirlenecek bir hukukçu ile farklı spor kulüplerine mensup taraflardan sorumlu kulüp temsilcisi olan en az iki yönetici ve gerekli görüldüğünde davet edilecek basın kuruluşlarının ve ilgili kamu kuruluşlarının temsilcilerinden oluşacaktır. İlçe Spor Güvenlik Kurulu Kaymakam Başkanlığında, İl Spor Güvenlik Kurulu'nda yer alan kurum ve kuruluşların ilçedeki temsilcileri ve kaymakam tarafından belirlenecek bir hukukçu ile varsa farklı spor kulüplerine mensup taraflardan sorumlu kulüp temsilcisi olan en az iki yönetici ve gerekli görüldüğünde davet edilecek basın kuruluşlarının ve ilgili kamu kuruluşlarının temsilcilerinden oluşacaktır. Sportif faaliyetlerin güvenliğini sağlama bakımından bu kanun ev sahibi kulüplere, müsabaka amirlerine ve taraftar derneklerine yükümlülükler getirmiştir. Bunun yanında kolluğunda spor müsabakalarının güvenliğinin sağlanmasında yükümlülükler bulunmaktadır. Sporda şiddet ve düzensizliğin önlenmesine dair kanun uygulanmasına ilişkin yönetmenin emniyet müdürlükleri ve ilgili jandarma komutanlıklarının görev, yetki ve sorumlulukları başlıklı 7. maddesine göre 1. İl ve ilçe emniyet müdürlükleri ile il ve ilçe jandarma komutanlıklarının görev ve yetki ve sorumlulukları şunlardır. A. Müsabaka güvenlik amirinin görevlendirilmesi sağlamak. B. Kulübün müsabakadan en az 5 gün önceki başvurusu ve Türkiye Futbol Federasyonu müsabakadan en az 3 gün önceki talebi üzerine en üst profesyonel futbol ligi kulüplerin müsabakalarıyla ilgili olarak özel güvenlik görevlisi yerine il veya ilçedeki spor güvenlik kurulu tarafından belirlenen özel güvenlik görevlisi sayısının üçte birini geçmeyecek şekilde görevde olmayan genel kolluk görevlisi görevlendirmek ve bu şekilde görevlendirilen genel kolluk görevlilerinin müsabaka güvenlik amirinin talimatları doğrultusunda görev yapmasını sağlamak. C. Kanuna aykırı hareket eden kişiler hakkında gerekli adli işlemleri yapmak ve haklarında seyirden yasaklanma tedbiri bulunanların fotoğrafını almak ve kişilere ait bilgileri elektronik bilgi bankasında kaydedilmek üzere spor güvenlik birimine bildirmek. Ç. Kanunda yazılı yasaklara aykırı davranan yabancı uyruklu kişilerin sınır dışı edilmeleriyle ilgili olarak 15.7.1950 tarihli ve 5683 sayılı yabancıların Türkiye'de ikamet ve seyahatleri hakkında kanun hükümlerine göre işlem yapmak. D. Spor müsabakalarında seyirden yasaklanan kişilerin yasaklanma kararının nedenini oluşturan fiilin işlendiği müsabakanın tarafı olan ve taraftarı olduğu takımın katıldığı spor müsabakalarının yapılacağı gün yurt içinde bulunduğu takdirde müsabakanın başlangıç saatinde ve bundan bir saat sonra bulunduğu yere en yakın polis merkezi amirliğine yaptığı başvuruların elektronik bilgi bankasına kaydedilmesi sağlamak. E. Gerektiğinde takım ve taraftarların geçiş güzergahlarında güvenlik timi ve trafik eskortu görevlendirmek. F. Spor müsabakalarına ilişkin olarak alınacak emniyet tedbirleri ile ihtiyaç duyulacak araç, gereç ve personel planlanmasını yapmak. G.
Spor alanlarında genel kolluk görevlileriyle bunların gözetiminde olmak üzere özel güvenlik görevlileri tarafından yapılacak üst araması konusunda mülki idare amirinden yazılı izin almak. Yumuşak yağ, alkol ya da uyuşturucu veya uyarıcı madde etkisinde olduğu açıkça anlaşılan kişilerin spor alanına girmesini engellemek. H. Her türlü silah, kesici veya delici alet, sis bombası, ses bombası veya maytap gibi patlayıcı, parlayıcı, yanıcı, yakıcı maddeler ile taş, metal gibi fırlatılabilecek veya yaralayıcı nitelikte sert cisim veya tehlike arz edebilecek veya müsabaka düzenini bozabilecek diğer maddelerle alkollü içecekler ve çevreyi kirletecek nitelikte konfeti ve benzeri cisimlerin spor alanına sokulmaması için gerekli tedbirler almak. I. Müsabaka öncesinde ve sonrasında her iki takımın seyirci topluluklarını birbirinden ayıracak güvenlik tedbirlerini almak. İ. Spor müsabakasının yapılacağı tesislere giden güzergahtaki trafik akışının sağlanması için gerekli önlemler almak. J. Özel güvenlik sayısının üçte birini geçmeyecek şekilde harcırahlı olarak görevlendirilen genel kolluk kuvvetlerinin listesini müsabaka sonrası 3 iş günü içinde Türkiye Futbol Federasyonu'na iletmek. K. Müsabakalarla ilgili risk analizi yaparak spor güvenlik kurallarını sunmak, kurullarına sunmak. L. Genel kolluk kuvvetlerinin spor alanlarında yer alan bekleme odalarında veya olaylara en kısa sürede müdahale edecek şekilde hazır kuvvet olarak uygun bir yerde bekletmek. M. 4-7-1934 tarihli ve 25-59 sayılı Polis Vazife ve Salahiyet Kanunu hükümleri uyarınca spor müsabakası öncesinde, esnasında ve sonrasında spor alanının çevresinde ve müsabakanın yapılacağı geri gidiş ve geliş güzergahlarının taraftarların üstünde, aracında ve eşyasında arama yapmak, kanun kapsamında öngörülen yasak madde ve eşyalara el koymak, N. Müsabakalara girişte pankart, afiş ve diğer malzemelerin kontrolünü yapmak ve belirlenen esaslara aykırı yazı, şekil, ibare ve malzemeyi spor alanına almamak. O. Profesyonel Futbol Ligi ve basketbol dalının en üst ligindeki müsabakalarda genel kolluk kuvvetlerini spor alanı dışında görevlendirmek şeklinde. Jandarma sorumluluk bölgelerinde kanuna istinaden yapılan işlemler ve seyirden yasaklanma tedbiri uygulananlar ile ilgili bilgiler Elektronik Bilgi Bankası'na kaydedilmek üzere ilgili Emniyet Müdürlüğü'ne aktarılır. Jandarma sorumluluk bölgelerinde seyirden yasaklı şahısların müsabakanın başlangıç saatinde ve bundan bir saat sonra yaptıkları başvurular en geç 2 gün içerisinde Elektronik Bilgi Bankası'na kaydedilmek üzere ilgili Emniyet Müdürlüğü'ne bildirilir. Devlet büyüklerini karşılama resmi tören ve uğurlamalar. Devlet büyüklerini karşılama resmi bayram ve törenlerle uğurlamalarda insanların toplandığı toplumsal olaylardır. 24-29 sayılı Ulusal Bayram ve Genel Tatiller hakkında kanuna göre resmi bayramlar ve tatil günleri şunlardır. 1923 yılında Cumhuriyet'in ilan edildiği 29 Ekim günü devam eder. Resmi bayram günleri şunlardır.
1. 23 Nisan günü Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'dır. 2. 19 Mayıs günü Atatürk'ü Anma ve Gençlik Spor Bayramı'dır. 3. 30 Ağustos Zafer Günü Bayramı'dır. Dini bayramlar ise şunlardır. 1. Ramazan Bayramı Arefe günü saat 13'ten itibaren 3,5 gündür. 2. Kurban Bayramı Arefe günü saat 13'ten itibaren 4,5 gündür. Daha sonra 1 Ocak günü yılbaşı tatili, 1 Mayıs günü Emek ve Dayanışma Günü ve 15 Temmuz günü Demokrasi ve Milli Birlik Günü tatilidir. Ulusal resmi ve dini bayram günleriyle yılbaşı günü, 1 Mayıs günü ve 15 Temmuz günü resmi daire ve kuruluşlar tatil edilir. Bu kanunda belirtilen ulusal bayram ve genel tatil günleri Cuma günü akşamı sona erdiğinde müteakip, Cumartesi gününün tamamı tatil yapılır. Mahiyetleri itibariyle sürekli görev yapması gereken kuruluşların özel kanunlarındaki hükümler saklıdır. 29 Ekim günü özel iş yerlerinin kapanması zorunludur. Hafta tatili pazar günüdür. Daha sonra bu tatil 35 saatten az olmamak üzere cumartesi günü en geç saat 13'ten itibaren başlar. 1394 sayılı Hafta Tatili Kanunu, 657 sayılı Devlet Memurları Kanunu, 926 sayılı Türk Silahlı Kuvvetleri Personel Kanunu, 1475 sayılı İş Kanunu ve diğer kanunlardaki hafta tatiliyle ilgili hükümler saklıdır. Ulusal ve resmi bayramlar ile mahalli kurtuluş günleri, Atatürk günleri ve tarihi günlerde yapılacak tören ve kutlamalar yönetmeliğine göre Cumhurbaşkanı'nın bulunduğu taşra tören ve kutlamalarında başkent programı uygulanır. Dış temsilciliklerimizde yapılacak tören ve kutlamalar Dışişleri Bakanlığı Protokol Genel Müdürlüğü'nce verilecek talimata göre düzenlenir. Daha sonra merkezinde birden fazla ilçe bulunan illerde ve bu ilçelerde kutlamalar İl Kutlama Komitesi'nin hazırlayacağı programa göre yapılır. Başkent dışında Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı, Başbakan ve bakanların törene katılması durumunda Cumhuriyet Bayramı ve Zafer Bayramı tebrikatını mülki amir, mahalli mülki amir ile birlikte kabul eder ve önde yer alır. Daha sonra şeref tribününde mahalli mülki amirden önce yer alırlar. Bu durumda ekli sayılı listede yer alan kişilere şeref tribünün durumuna göre mahalli mülki amir, o garnizon komutanı ve belediye başkanından sonra sırayla yer verilir. Tören geçişini mahalli mülki amir, garnizon komutanı ve belediye başkanı ile birlikte şeref tribününde ayakta kabul ederek selamlar. Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı ile Başbakanın katılmadığı, birden fazla bakanın bulunduğu durumlarda resmi gazetedeki Bakanlar Kurulu listesinde önde olan bakan selamlamaya katılır. Tensipleri halinde çelenkleri mülki idare amiri, garnizon komutanı ve belediye başkanı ile diğerlerinden önce konulur. Çelenkler bayramın bitimi saatinden ilgili kurum mensupları tarafından tören yapılmadan kaldırılır. Aksi halde belediye görevlileri veya kolluk tarafından tören yapılmadan kaldırılır. Bayramların dışında anıtlara çelenk koymak isteyen kuruluş, kişi veya kişi toplulukları 48 saat önceden mülki idare amirinden izin almak zorundadır. İzin alınmadan konulduğu görülen çelenkler kolluk tarafından kaldırılır. Hava muhalefeti gibi zaruri hallerde bayram programının bir kısmının veya tamamının en kısa sürede yapılmak üzere ertelenmesine mülki idare amirince karar verilir. Bayramın başlangıç ve bitiş saatleri arasında resmi kurumlar bayraklarla donatılır. Tören ve kutlama komitelerinin oluşumu ve görevleri şunlardır. Başkentte Cumhuriyet Bayramı törenleri programının hazırlanması ve uygulanması Dışişleri Bakanlığı Protokol Genel Müdürlüğü'nce İçişleri Bakanlığı ile koordine edilerek yürütülür. Zafer Bayramı törenleri Dışişleri Bakanlığı Protokol Genel Müdürlüğü'nce Genelkurmay Başkanlığı ile koordine edilerek yürütülür. İl ve ilçelerde ulusal bayram, resmi bayramlar, mahalli kurtuluş günleri, Atatürk günleri ve diğer tarihi günlerin kutlanması vali veya görevlendireceği vali yardımcısı veya kaymakamın başkanlığında, Garnizon Komutanlığı, Belediye Başkanlığı, Emniyet Müdürlüğü, Milli Eğitim Müdürlüğü, Gençlik Hizmetleri ve Spor Müdürlüğü ile Mülki İdare Amirince uygun görülecek diğer kamu kurum ve kuruluşları ile sivil toplum kuruluşları temsilcilerinin katılımıyla oluşan komite tarafından düzenlenir. Tören ve kutlama programı illerde valinin, ilçelerde kaymakamın onayıyla yürürlüğe girer. Tören ve kutlama komitelerinin görev ve yetkileri şunlardır. Ulusal bayram, resmi bayram ve tarihi günlerin anlam ve önemine uygun ve halkın azami derecede katılımı ve coşku ile kutlanmasını sağlayacak ve milli onur gereklerine uygun tören ve kutlama programlarını hazırlamak ve uygulanacak genel esasları belirlemek. Kamu kurum ve kuruluşları ile sivil toplum kuruluşlarının bu konuda yapacakları faaliyet ve hizmetlerde koordinasyon ve birliği sağlamaktır. Kolluk birimleri bu bayramlarda ve kutlamalarda gereken önlemleri almak ve bir araya gelen kitlenin provoke edilmemesini ve güvenliğini sağlamak durumundadır. Özellikle devlet büyüklerinin yaptıkları ziyaretler bazen çok büyük katılımların olmasına sebep olmaktadır. Cumhurbaşkanı, Başbakan veya diğer devlet büyüklerinin yapmış oldukları ziyaretler ya da katılacakları resmi veya resmi olmayan törenler halkın yoğun ilgisini çekebilmektedir. Bu durumlarda karşılama ve uğurlamada devlet büyüklüğünün korunması öncelikli görevdir. Karşılama ve uğurlama sırasındaki düzenin sağlanması ve herhangi bir aksaklığa meydan verilmemesi için alınan tedbirlerle alakalı olarak tertip komiteleriyle kolluğun toplantı yaparak bilgi alışverişinde bulunması gerekir. Cumhurbaşkanı ve Başbakan programlarında bunun yapılması zorunluluk arz eder. Diğer devlet büyüklerinde de yapılması gerekir. Resmi tören ve alaylarla toplantılarda düzenin ve güvenliğin sağlanması polisin en önemli görevidir. Bu toplumsal olaylar planlı çalışmayı gerektirir. Karışıklığa yer vermeyecek, trafiği bozmayacak, halkın rahatça toplanış, seyrediş ve dağılışlarını sağlayacak, insan araç kazalarına ve balkon, daha sonra tribün, parmaklık, ağaç, duvar, direk ve benzeri şeylerin göçüp yıkılmasına veya harap olmasına meydan bırakmayacak, devlet büyüklerinin korunmalarına, kişi, mal ve mesken güvenliğinin, tören veya topluluk dolayısıyla boşalacak yerlerin korunmasını sağlayacak ve yasak toplantıları önleyecek ve her şeye rağmen vuku bulanları toplantı ve gösteri işi kanunları doğrultusunda dağıtılacak bütün tedbirleri almak ve uygulamak kolluğun görevidir.
Polis disiplinine, merasim ve topluluklarda rolüne ve polis karakolları teşkilatı ile vazifelerine dair talimatname madde 75'te sayılmıştır bunlar. Polisin selam ve saygı için törene katılımı İçişleri Bakanlığı'nın veya mahallin en büyük amirinin özel emriyle olur. Bu emirde törene katılacakların veya güvenliği ve intizamı temin için görevlendirileceklerin tören elbiseli mi, görev elbiseli mi olacağı da belirtilir. Güneş battıktan sonra aksine emir olmadıkça birlik olarak tören yapılmayacaktır. Karşılama, uğurlama, anma, açılış, geçit gibi törenlere katılacakların sayısı bir amir ile 14 memurdan aşağı olamaz. Resmi kabullerden başka hallerde selam ve saygı için tek başına polis memuru görevlendirilemez. Törene katılan veya güvenlik ve düzenin sağlanmasında görevli bulunan ve ister tören ve ister görev üniformalı olsun sevk edilecek kolluk kuvvetinin miğferli olarak görev yapmaları gerekir. Miğfer yalnız törende ve toplantıda görev alanlar tarafından giyilir. Bunlar dışında kalan ve şapkalı olarak görülmesi gereken diğer polisiye işlerde kasketli olarak görev yapılır. Birlik halinde polisin törende yeri asker ve jandarmadan sonra diğer kurumlardan önde gelir. Bu kuvvetlerin bulunmadığı halde ise geçit veya selam resminin başındadır. Polis disipline, merasim ve topluluklardaki rolüne ve polis karakolları, teşkilatları ve vazifelerine dair talimatname madde 74'te sayılmıştır bu saydığımız maddelerde. Düğün, nişan, cenaze ve siyasi partilerin faaliyetleri. Geleneksel olarak büyük önem atfedilen düğün törenlerinin, nişan törenlerinin ve cenaze törenlerinin bulunduğu yerlerde kamu güvenliği ve düzenin bozulmadan yapılmasında herhangi bir sakınca ve kısıtlama söz konusu değildir. Bu tür organizasyonlar için önceden izin alınma zorunluluğu yoktur. Diledikleri yerlerde ve zamanda önceden izin alınmadan kural olarak yapılmasında bir sakınca yoktur. Nitekim bu törenlerin toplantı ve gösteri yürüyüşleri kanunu dışında tutulduğu görülmektedir. Bu nedenle kanunlara uymak, kendi kural ve sınırları içinde kalmak şartıyla kanun veya gelenek ve göreneklere göre yapılacak toplantı, tören, şenlik, karşılama ve uğurlamalar toplantı, gösteri yürüyüşleri kanunu dışındadır. Ancak düğün veya nişan töreni gece 24'ten sonra müzik eşliğinde devam edecekse, sokaklarda gezi konvoyu yapılacaksa mutlaka mülki idare amirinden izin alınması gerekir. Polis vazife salahiyet kanununa göre kolluğun saat 24'ten sonra gürültüyü önleme ve kamu düzen ve güvenliğini sağlama yükümlülüğü vardır. Bu nedenle zaman bakımından çevrenin gürültüden rahatsız olmaması sağlanmalıdır. Aynı şekilde bu tür törenlerde kolluğun özel önlem almasına gerek yoktur. Fakat bu törenler yapılırken kanun dışına çıkılmış, kamu düzeninin bozulmasına veya güvenliği bozulmasına neden olunmuşsa, mesela düğünde silah kullanılmışsa, yasa dışı örgüt propagandası yapılıyorsa kolluk müdahale edebilecektir. Cenaze törenlerinin yapılması bakımından da önceden herhangi bir izin alınmasına gerek yoktur. Cenaze törenine katılan kimselerin hisleri, duyguları dikkate alınarak yaşadıkları acıya saygı duyularak kamu düzeni ve güvenliğin sağlanması uygun olur.
Büyük kalabalıkların katıldığı cenazeler, özellikle şehit cenazelerinde polis güvenlik tedbirlerini daha dikkatli almak durumundadır. Şehit cenazelerinde veya halk tarafından çok sevilen kişilerin cenazelerinde duygu yoğunluğunun çok yüksek olması nedeniyle provoke edilmesi daha yüksek bir ihtimaldir. Onun için cenaze namazının kılınacağı caminin bile güvenlik önlemleri bakımından önemlidir cami bile. Cenaze törenlerinde kalabalığın başka amaçlar için kullanılması mümkündür. Özellikle şehit cenazeleri veya katılımın yüksek olduğu cenazelerde kötü niyetli olarak cenazeye katılan kişiler, kolluk kuvvetlerini veya halkı tahrik etmek için pankart, flama taşıması, sloganlar atması ve kışkırtarak sataşması mümkün olmaktadır. Bu nedenle cenaze törenlerinde polisin daha dikkatli ve özenli olması gerekir. Bunun yanında terörist cenazelerinde de provokasyon yapılması mutat hale gelmektedir. Terör örgütleri bu cenazeleri bir fırsat olarak görüp kullanmak için elinden gelen bütün kışkırtmayı yaparak taşkınlık yapmaktadır. Kolluk bu cenazeler için de gereken önlemleri almak mecburiyetindedir. Seçme ve seçilme hakkı anayasal bir hakkıdır. Bu bağlamda siyasi partilerin bulunması demokrasinin gereğidir. İnsanların düşünce ve kanaatlerini paylaşmaları ve ifade etmeleri en temel haklarından biridir. Düşünce kişinin özgür iradesiyle muhakeme faaliyetiyken ifade iç dünyada oluşan iradi durumun resim, yazı, heykel gibi vasıtalarla dış dünyaya aktarılmasıdır. Siyasi partiler amaçlarını, icraatlarını ve vaatlerini anlatmak bakımından açık hava toplantıları ve mitingler yapmaktadır. Açık hava toplantıları ve mitingler bakımından toplantı ve gösteri yürüyüşleri kanununa riayet edilmesi gerekir. Ancak kural olarak siyasi partilerin, kamu kurumu niteliğindeki meslek kuruluşlarının, sendikaların, vakıfların, derneklerin, ticari ortaklıkların ve diğer tüzel kişilerin özel kanunlarına ve kendi tüzüklerine göre yapacakları kapalı yer toplantıları, toplantı ve gösteri yürüyüşleri kanun hükümleri dışında tutulmuştur. Ancak seçim zamanlarında yapılacak propaganda toplantıları ile ilgili kanun hükümleri saklı tutulmuştur. Yani bu seçim zamanında yapılacak kapalı propaganda toplantılarında da kanun hükümleri dikkate alınmalıdır. Fakat siyasi parti faaliyetleri bakımından kongre genel kurulu için toplantı gösteri yürüyüşleri kanunu hükümleri uygulanmaz. Kolluğun yapılacak olan açık hava toplantılarında veya seçim dönemine ilişkin propaganda toplantılarında önlem alması mümkündür. Kolluk miting alanına girilirken güvenlik noktaları kurmalı ve alana getirilmesi yasak olan ateşli silahlar veya havai fişek, molotof ve benzeri el yapımı olanlar dahil patlayıcı maddeler veya her türlü kesici, delici aletler veya taş, sopa, demir ve lastik çubuklar, boğma teli veya zincir, demir, bilye ve sapan gibi belirleyici ve boğucu araçlar veya yakıcı, aşındırıcı, yaralayıcı eczalar veya diğer her türlü zehirler veya her türlü sis, gaz ve benzeri maddeler ile yasa dışı örgüt ve topluluklara ait amblem, afiş, pankart, döviz, resim, levha, araç gereçler ve işaretleri taşıyan kişileri alana almamalıdır. Bu maddelerin miting alanına alınması, kamu düzeninin bozulmasına ve mitinge katılanın güvenliğin sağlanmamasına neden olur.
Bölüm değerlendirme. Organizasyonlar bayram, nişan, düğün ve cenaze törenlerinin yapılması konusunda önceden izin alınması gerek yoktur. Bildirime gerek yoktur. Geleneksel niteliktedir. Kolluğun güvenlik önlemi alması zorunlu değildir. Toplantı, konferans, seminer, konser bir organizasyon çeşididir. Futbol maçları, basketbol maçları, voleybol maçları, handbol maçları spor organizasyonları arasında sayılır. Kural olarak kolluk düğünlere müdahale etmez. Ancak müzikli düğünler saat 24'ü geçerse kolluk müdahale edebilir ya da silah atılırsa. Yazı, konuşma, film, heykel ifade özgürlüğünün kullanım şekillerindendir. Kolluk siyasi partilerin miting alanlarına siyasi partinin amblemini taşıyan, şapka taşıyanları alabilir. Miting siyasi parti faaliyetlerinden biri sayılmaktadır. Tören ve kutlama programı illerde valinin onayı ile yürürlüğe girerken ilçelerde kaymakamın onayı gereklidir. Karşılama, uğurlama, anma, açılış, geçit gibi törenlere katılacak kolluk personeli sayısı bir amir ile 14 memurdan aşağı olamaz. Bir konser organizasyonunda yasal sınırların dışına çıkılıp terör propagandası yapılırsa kolluk müdahale etme yetkisine sahiptir. Evet, bölüm bu kadar. Teşekkürler.